Evet dostlar, tekrardan selamun aleyküm. Birkaç gündür sizlere çekim yapamadım, video atamadım. Biraz rahatsızdım. Şimdi sizleri İstanbul ili Silivri ilçesi Çayırdere mahallesinde 8676 metrekare tek tapu bir tarlanın içine götüreceğim. Tek tapu diyorum, 4 hisseli ama biz hepsini bir sattığımız için isterseniz ayrı ayrı 4 tane tapu alabilirsiniz. 2169 metrekare. İsterseniz hepsini birleştirip 8676 metrekare bir tapu yapabilirsiniz. Hadi beraber gidelim bakalım. Bahsettiğimiz tarlaya geldik. Arkamda gördüğünüz tarla kutu gibi bir tarla. 8676 metrekare 4 tapudan oluşuyor. 2169 metrekare 4 tane tapumuz var burada. İsterseniz hepsini birden alıp tarlayı tek tapuya çevirebilirsiniz. İsterseniz yakınlarınıza, ailenize, çocuklarınıza yatırımlık için ayrı ayrı 4 tane tapu alabilirsiniz. Neredeydik? İstanbul Silivri ilçesi Çayırdere mahallesindeyiz. Arkamda Çerkezköy kuş bakışı buraya 5 kilometre. Çerkezköy Çayırdere ana yolu buraya 600-700 metre civarında. Resmi kadastrol yolu mevcuttur. Etrafı evlerle, birçok ev var arkamızda. Zaten şöyle göstereyim. Şurada arabayı gördüğünüz yer resmi kadastrol yol değerli dostlar. Burası tamamen parselasyon yapılmış ve bizim tarlamızın içine buradan yol bırakılmış. 50 metre mesafemiz var. Resmi kadastrol yoldan bizim tarlamıza sadece 50 metre buradaki tarladan ara yol bırakılmış. Yani buraya demek oluyor ki yaz kış ulaşım mevcut. Bakın karşıda da güzel bir ev yapılmış bizim bitişiğimizde. Tarlamızın hemen sınırında dostlar. Az önce de dediğim gibi tekrar edelim. Tarlamız 8676 metrekare. 4 tapudan oluşuyor. 4 hisse. Zaten 4 hisseyi aynı anda satıyoruz. Teker teker satmıyoruz dostlar. İsterseniz 4 tane tapu alabilirsiniz. İsterseniz hepsinin tapusunu üzerinize alıp tarlayı tek tapuya çevirebilirsiniz. Demek oluyor ki 8676 metrekareyi tamamını alan bir kişi buraya rahatlıkla çiftlik kurabiliyor dostlar. 5001 metrekareyi geçen yerlerde %5 tarla imarıyla buraya çiftlik kurabiliyorsunuz. Zaten etrafımız orman. Burada mera arazisi çok. Burada hayvancılık da yapabilirsiniz. Veya diğer evler gibi yine arkamda göstereyim.
Şu karşı, bu karşı değerli dostlar. Şimdi ağaçlardan görünmüyor. Burası Çerkezköy. Ama olduğumuz yer İstanbul Silivri Çayırdere Mahallesi. Tapumuz da dolayısıyla İstanbul Tapu. Doğa Emlak Gayrimenkul aracılığıyla yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ada parseli buraya yazıyorum dostlar. Telefon numaram 0535 489 88 22. Yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Burası arayol dostlar. Tam o köşesi resmi kadastrol yol. Arabamızın olduğu yer şu an resmi kadastrol yol. Tarlamızda kutu gibi bir tarla. Silivri Çayırdere Mahallesi'nde 8676 metrekare 4 hisseden oluşan tarlamız. İsteyen 2169 metrekare olarak 4 tane tapu alır. İsteyen tamamını tapuyu birleştirir, tek tapu tarla yapar. O evin olduğu yer resmi kadastrol yol. Tarlamızın bu başında da bir kadastrol yol mevcut. Bakın arkada da bir sürü evler var. Yani bizim tarlamızın etrafında komple yapılaşmalar mevcut. Her taraf parsellenmiş. Bizim tarlamız 8676 metrekare 4 tapu demiştik. İsteyen burayı 4'e bölüp parselasyon yapabilir. Dediğim gibi yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çerkezköy. Bakın orası kapaklı görünüyor. Şu ağaçların arkasında da Çerkezköy Tepe Emlak Konutları. Çerkezköy'e çok yakın. Konum itibariyle de mükemmel bir yer.